Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Yeni yazdım, dün yazdım, bugün de temize çektim. Bugün ayın 24'tür. Bakayım nasıl yazmışım. 24 Şubat 2025 Pazartesi. Dün pazar idi. Pazar yazdım. Pazartesi temize çektim. Şu anda videoya çekiyorum. Al bu kalbim senin olsun, aşkına doyamadım. Kalbiniz kalbimde kalsın. Sen de al yüreğimde. Sen de kal yüreğimde. Bana var mıdır sözünüz? Ben de gelirim size. Güzel güne, tatlı söze, aşkınla geldim dize. Al bu kalbim senin olsun, aşkına doyamadım. Candan sever gönül sevda, yanar aşkın közüyle. Aşktan dile gelirsin, döner dilim bülbüle. Yanar ateşsiz alevsiz, gidiyor kalpten kalbe. Al bu kalbim senin olsun, aşkına doyamadım. Gökçeoğlu yazıyorsun, dile getiriyorsun, gönüllere konuyorsun, aşk ile divanesin. Hece hece, satır satır, kafiye diziyorsun. Al bu kalbim senin olsun, aşkına doyamadım. Bakın nasıl ve YouTube'da da yorumda bekliyorum. Bakın bu şiirim nasıl olmuş. Yorumda bekliyorum.